Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar, resmen Ocean Egg gelecek. Arkadaşlar ben size dedim. Gelecek. Hep yani ışınlanalım çabuk. Arkadaşlar bu videoda fosil inekleri alacağız arkadaşlar, çünkü yani 6 güne gidecek o, yani fosil inekler 6 güne Ocean Egg gelecek arkadaşlar. Yani bildiğiniz arkadaşlar fosil inekleri alıyorum. Oğlum vallahi oğlum. Arkadaşlar paralarım ama önemli olan yumurtalarım önemli. Hadi. Hadi. Bir. Yani 3'ten gerisi. 3 2 1. 3 2 1. Bir tane daha alalım. 4 5 10 15. Arkadaşlar 15 tane aldım. Evet arkadaşlar 15 tane. Şimdi arkadaşlar diğer videoda yani evet aldım. Şimdi arkadaşlar bunu campime götüreceğim çünkü biraz çıkar yani. Yani arkadaşlar size çabuk bir video göstereceğim. Twitter'da paylaştı zaten arkadaşlar. Şuraya bu değil, bu değil. Arkadaşlar.
Ocean Egg Countdown.
The countdown to the ocean egg starts now. I would love to give you a sneak peek at the ocean pets, but if I do, well, I could end up in some troubled waters. I know, I know, I'm sorry, there's no need to get crabby. Remember, this means April 16th is the last day the fossil eggs will be in game. So quit horsing around and earn those bucks. Keep an eye on the countdown.
Evet arkadaşlar gördünüz. Evet. Arkadaşlar bunları aldım resmen. Gerekirse daha alabilirim mi? Neyse arkadaşlar bunları aldım. Çok güzel arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Onu TikTok'ta belki Instagram. Arkadaşlar ben Instagram'a emin değilim ama TikTok'ta paylaşacağım arkadaşlar, görebilirsiniz. TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Oyun Paşası <laughs> böyle yazıyor arkadaşlar. Şimdi söyleyemem. Evet. Oğlum resmen gelecek arkadaşlar. Bunu da alacağım. Alacağım, resmen alacağım.
O kadar çok sevinliyim arkadaşlar. O kadar. Baya şu an çok sinirli, sevinliyim. Ve yani şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani ben sandım gelmeyecek, yani bu yalan. Ama bakın arkadaşlar. Oha, geldi bir de. Oha. Lan. Ulan bu ne lan? Aa. Arkadaşlar. Bu şaka mı şimdi? Allah Allah. Arkadaşlar hazırlık yaptı Adopt Me bize. 6 gün sonra gelecek. Oo. Arkadaşlar var bir parti yapalım. Gelin gelin. Gelin sizlerle birlikte bir parti. Gel. Gel. Lan. Şöyle yap yap. Oo. Arkadaşlar öbürlerine birazcık bağıralım. Ne bu? P. Ha, yok yok ne? Arkadaşlar. Ocean Egg arkadaşlar. Ocean Egg gelecek. <laughs> Resmen seviniriz. Ulan arkadaşlar sevincen yani şunu kaldırmak istiyorum arkadaşlar sevinçten. Gel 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 birazcık eğlenelim, gel gel. Gel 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 gel. Gel gel sen. Gel gel gel. Ey, eğlenelim. Aslanım benim. Ocean Pets. Arkadaşlar Ocean gelecek. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani TikTok'ta, Instagram'da takip edebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar yani eğlenceli mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Eğlenceli oldu mu? Yorumlara yazın. Ve görüşürüz.